Canlı yayınımda size bilinçaltı programlamadan bahsedeceğim. Bilinçaltı programlama nedir? Aslında ben bunu YouTube aramalarında bilinçaltı yazdığım zaman ilk sırada olmasa da ikinci veya üçüncü sırada en çok aranan konu başlığı olarak fark ettim. İnsanlar bilinçaltı programlamayı merak ediyorlar. Ben de sizlere bugün bilinçaltı programlamayı bir hipnoz terapistinin gözünden anlatmak istiyorum. Duyuyorsunuzdur, karşılaşıyorsunuzdur. Birçok terapi ekolü bilinçaltı programlamayı kullandığını iddia ediyor. Hatta YouTube'da bu konuyla ilgili oldukça ilginç bilinçaltı programlama, bilinçaltı olumlama gibi kayıtlar da bulabilirsiniz. Ama benim sizlere anlatacağım bilinçaltı programlama bugün karşılaştığınız programlamaların dışında bir ekolü temsil ediyor. Öncelikle kendi açımdan bir hipnoz terapisti, Erickson hipnoz terapisti açısından bilinçaltı program nedir? Ben kendi açımdan yaklaşarak bu işin tanımını yapayım. Bilinçaltı programı aslında davranışlarımızı, düşüncelerimizi ve duygularımızı yönlendiren, yaşamımızı düzene sokan yazılımlardır, algoritmalardır. Bu programlar ne zaman oluşuyor? Bu programlar bir kısmı biz daha anne karnında şekillenirken başlayan ve 9-10 yaşlarına kadar süren anılar, hikayeler, olaylar parçasından oluşan bir bütün. Bu programların bir kısmı 0 ile 9 yaş, 10 yaş arasında şekilleniyor. Bunların bir kısmı da bizimle ilgisi olmasa da atalarımızdan, dedelerimizden ve ninelerimizden onların anlattığı hikayeler, onların anlattığı anılar ve anıların duygularıyla beraber bize aktarılıyor ve bunlar bilinçaltımızda program olarak kaydoluyor. Size birkaç örnek vereceğim. Mesela bu bilinçaltı programlar nasıl anne karnında şekillenmeye başlıyor? Bir danışanımın fibromiyalji şikayetleri vardı. Bana başvurduğunda bu ağrılardan kurtulamadığını, nereye gitse bu ağrıların peşinden gittiğini anlatmıştı. Ben de hipnoz terapist seansında onun bu fibromiyalji ağrılarının aslında anne karnındaki annesi tarafından istenmediğini fark ettiren bir duygu kanalıyla ona kaydolunduğunu ve bu duygular nedeniyle, yani anne karnındaki annesi tarafından istenmediği duyguları tarafından bilinçaltına programlar yüklendiğini ve bu fibromiyalji ağrılarının ta anne karnına dayandığını öğrenmiş olduk. Bir diğer vaka örneğinde de atalardan gelen bilinçaltı programlarından size bahsedeyim. Bir danışanımın Tam olarak tedavisi olmayan bir panik atağı vardı. Birçok farklı ekolden terapiler aldığı halde tam olarak düzelmeyen bir panik atağı şikayetiyle bana başvurmuştu. Ben de yaptığım diğer terapilerin dışında bir de bilinçaltının atalardan, dedelerden, nenelerden gelen kısımlarını araştırdığımda danışanımın dedelerinin Kurtuluş Savaşı döneminde Yunan askerleriyle karşı karşıya geldiğini, hatta onlardan çok korktuklarını, Yunan askerlerinin bunlardan işte bir takım ihtiyaçlarını, yiyeceklerini istediğini ve o dönemden kalan korkuların, kaygıların anlatılan hikayeler, anlatılan anılar ve bunların duygularıyla beraber danışanıma aktarıldığını öğrendik. Tabii bunun bahsettiğim iki vakada da gerekli teknikleri kullanarak bilinçaltı programlarını düzeltip danışanlarımı birisinin fibromiyalji ağrılarından, bir diğerini panik ataktan kurtarmış olduk. Peki bilinçaltı programlar neden gereklidir? Şundan dolayı düşüncelerimizi, davranışlarımızı ve duygularımızı şekillendiren bu programlar aslında bizim yaşamla olan uyumumuzu sağlar, hayatta kalmamızı sağlar. Çok gerekli programlardır bunlar. Peki bilinçaltı yeniden programlama nedir? Ya da bilinçaltı programlama nedir? Bilinçalttaki eskimiş, güncelliğini kaybetmiş, artık işe yaramayan programların yenileriyle değiştirilmesi ve geliştirilmesini de biz bilinçaltının yeniden programlaması diyoruz. Peki bilinçaltı yeniden programlama gerekli midir? Her zaman gerekli değildir tabii ki. Bazı özel durumlarda, mesela bazı bedensel hastalıklarda, işte geçmeyen ağrılar, fibromiyalji şikayetleri, kas spazmları, migrenler, efendim çene sıkma, diş gıcırdatmalar, alerjiler gibi bedensel bazı rahatsızlıklarda bilinçaltı programlama gerekiyor. Ruhsal rahatsızlıklarda destek olarak söz gelimi işte depresyon, anksiyete bozuklukları, panik atak gibi durumlarda yine bilinçaltı programlama gerekiyor. Bağımlılıklar, işte sigara, alkol, uyuşturucu, efendim internet ve cep telefonu bağımlılığı olabilir. Takıntılı düşünce ve davranışlar durumlarında yine bilinçaltı programların değişmesi gerekiyor. Temizlik takıntısı gibi. Sürekli olarak hissedilen olumsuz duygu durumlarında söz gelimi sürekli kendisini değersiz, önemsiz, çaresiz, korkulu, üzüntülü hissetme durumlarında yine bilinçaltı programlarının yenilenmesi gerekiyor. İlişki ve iletişim sorunları yaşanırsa, mesleki problemler yaşanırsa ve benzeri durumlarda gerçekten bilinçaltı programlarının artık işe yaramaz hale geldiğini ve değişmesi gerektiğini söyleyebiliriz.
Bilinçaltı programa yolları nedir? Temelde aslında bilinçaltına etki eden iki tane yöntem var. Bu yöntemlerden bir tanesi direkt telkin metodu. Yani kişiler bilinçaltına dışarıdan terapist yoluyla ya da başka teknikler kullanılarak bilinçaltına yabancı olan sözler ve düşünce kalıplarıyla programlama yoluna gidilir. Bunun içinde EFT tekniği vardır, olumlamalar vardır, telkin hipnoz terapisi vardır. Ben artık bunları pek kullanmıyorum. Ben Erikson hipnoz terapisi dediğimiz bilinçaltının kendi öz gücüne dayanan, kendi içinden bilinçaltının programlarını değiştirme yöntemini kullanıyorum. Bilinçaltı programı yetersizse ve yanlışsa, güncellenmesi gerekiyorsa, yetersiz bir bilinçaltı bunu nasıl başarabiliyor diye bir soru var. Bilinçaltı programlarının hepsi birden yetersiz değildir. Yetersiz hale geldiği durumlarda bunların bir kısmı yetersizdir, bir kısmının değişmesi gereklidir. Ama bilinçaltı programlarının hala değişmesi gerekmeyen, hala güçlü parçaları orada durmaktadır. Ben işte bu bilinçaltındaki hala gücünü koruyan, hala etkinliği devam eden parçalarını kullanarak bilinçaltının güncellenmesi gereken programlarını değiştiriyorum. Şimdiye kadar size anlattığım bu teorik kısımların dışında sizlere iki vaka örneği anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesinde danışanım bana başvurduğunda şöyle şikayetleri vardı. Ben sevdiğim insanlar benden bir şey istedikleri zaman mutlaka yerine getirmeye çalışıyorum. Hatta bu durumlar benim çoğunlukla maddi gücümü aşan şeyler, maddi gücümü aşan istekler olsa da ben benim gücümü aşan bu tür durumlarda bile kredi kartlarımı, işte kredilerimi şişirerek, banka hesaplarımı şişirerek, kendimi çok inanılmaz borçlara sokarak benim sevdiğim ve beni seven insanların isteklerini karşılamaya çalışıyorum ama bu beni maddi olarak çok aştı. Bu durumdan kurtulmak istiyorum diye bana başvurmuştu. Danışanımı hipnoz transına aldıktan sonra bilinçaltının o güçlü ve etkili kısımları olan bilgi parçasına sorduğumuzda, danışanımız neden böyle bir problem yaşıyor diye sorduğumuzda bilinçaltı gücü şöyle bir cevap verdi. Bu problemin kaynağı aslında senin 3 yaşında yaşadığın annen ve babaannen arasında geçen bir olaya dayanıyor. 3 yaşındaki anıda şöyle bir şey gerçekleşmiş. Danışanımın annesiyle danışanımın babaannesi tartışmışlar. Tartışmada babaannesi şöyle demiş. Kızım demiş, sen oğlumdan çok şey istiyorsun ama bu isteklerini karşılayabilecek oğlumun maddi gücü yok.
Dolayısıyla sen onu bu kadar zorladığın sürece o borca girecek, bunları karşılayamayacak, bak mutsuz olacaksınız. Danışanımın annesi de şöyle bir cevap vermiş. Madem ki beni seviyor, o zaman benim isteklerimi karşılamak zorunda. Benim maddi beklentilerimi karşılamak zorunda. Sevgisini bana bu şekilde göstermek zorunda demiş. İşte bilinçaltımızın gösterdiği gibi danışanımın yaşadığı problemlerin kaynağı 3 yaşında yaşadığı annesiyle babaannesi arasındaki bu diyaloğa dayanmakta. Ve burada danışanım annesinin düşünce sistematiğini, düşünce kalıbını, yani aslında bilinçaltı programını devralmış. Ve aynı mantıkla böyle bir bilinçaltı programıyla yaşamına devam ediyor. Eğer seviyorsan bunu göstermelisin. Üstelik bunu gerekirse maddi şekilde parasal karşılığı olarak göstermelisin gibi bir bilinçaltı programına sahip. Ve böyle bir hatalı bilinçaltı programı onu oldukça maddi sıkıntılara sokuyor. Ve problemin kaynağını bulduktan sonra arkasından bilinçaltının o bilge parçasına şunu sorduk. Gerçekten dedik, sevdiğimiz insanların her istediğini karşılamak zorunda mıyız? Bizi maddi zorluklara sokma pahasına bunları karşılamak durumunda mıyız dedik. Bilinçaltı bilge parçası şöyle bir cevap verdi. Hayır, insanların her istediğini karşılamak zorunda değilsin. Karşılamadığın zaman onları sevmiyor değilsin. İnsanları severek de onları güzel sözlerle gönüllerini alarak da sevgini gösterebilirsin. Kendini sıkıntıya sokmak zorunda değilsin dedi. Ve danışanım gerçekten hatalı bir bilinçaltı programı yüzünden sıkıntıya girdiğini ve bunu nasıl değiştirebileceğini artık öğrendi. Sizlere anlatmak istediğim ikinci vaka örneği de şu şekilde. Danışanım bana başvurduğunda şu şikayetlerle başvurmuştu. Ben başkalarının yanında, başkaları konuşurken kendimi çok ezik hissediyorum, çaresiz hissediyorum. Bu durumdan kurtulmak istiyorum, ben de kendimi ifade etmek istiyorum, özgürce, rahatça konuşabilmek istiyorum demişti. Danışanımın hipnoz transını aldıktan sonra bilinçaltına sorduk. Gerçekten bu problemin kaynağı nedir? Neden danışan kendisini başkalarının yanında bu şekilde ezik, çaresiz hissediyor? Danışanımızın bilinçaltı bilge parçası da şöyle dedi. Sen herkesin düşüncesini çok önemli zannediyorsun. Kendi düşünceni çok önemsiz zannediyorsun. Bu sebepten başkalarının yanında kendini ezik ve çaresiz hissediyorsun dedi. Peki sana göre bunun çözümü nedir? Kendimi insanların yanında ezik olmaktan, çaresiz hissetmekten nasıl kurtarabiliriz diye sorduğumuzda bilinçaltının bilge gücü şöyle cevap verdi. Evet, insanların bazı düşünceleri önemli gerçekten. Sen insanların bazı düşüncelerini önemseyebilirsin. Onları çok dikkatli bir şekilde dinle.
İşine yarayacak olan kısımları al, faydalan. Ama işine yaramayacak ve sana ters gelen kısımları ise itiraz et. Senin bu düşüncene katılmıyorum de. Ve bu sayede hem o insanların doğru düşüncelerinden faydalanmış olacaksın, hem de kendi düşünceni ifade ederek, itiraz ederek, kendi düşünceni ileri sürerek eziklik ve çaresizlik duygusundan kurtulacaksın dedi. İşte gördüğünüz gibi aslında sizlere anlattığım bu iki vaka örneğinde iki danışanın da zihninde hatalı bilinçaltı programları var. Özel tekniklerle bilinçaltının güçlü ve bilge parçaları yoluyla bu programları değiştirdik. Yani bilinçaltını yeniden programladık ve bu sayede danışanlar problemlerini aşmış oldular. Peki bilinçaltı programlama ile neler başarılabilir? Neler çözümlenebilir? Bedensel problemler çözülebilir. İşte ağrılar, kas spazmları, çene sıkma, diş gıcırdatma, migrenler, alerjik problemler birçoğu çözümlenebiliyor. Ruhsal problemlerde depresyon, anksiyete, panik atak gibi durumlarda diğer tedavilere, ilaç tedavilerine ek olarak, destek olarak kullanılabilir. Çok işe yarıyor. İlişki ve iletişim sorunlarını çözüyor bilinçaltı programlamanın yeniden sağlanması. Mesleki problemlerden kurtulmasını sağlıyor. Ders çalışma, motivasyon ve sınav stresi gibi problemlerden kurtarıyor. Fobiler, işte uçak korkusu, hayvan korkusu, böcek korkusu gibi fobilerden kurtarabiliyor. Bağımlılıklar birçok noktada çok ciddi yardımları oluyor. Kişisel gelişimde çok kullanıyorum. Yeni meslek, ikinci meslek ve yeni hobiler edinme noktasında çok işe yarıyor gerçekten bilinçaltı programlama. Son sorumuza geldiğimiz zaman diğer bilinçaltı programlama yöntemleri neden etkisiz ya da çok az etkili? Evet, sizler bunlara yabancı değilsiniz. Olumlamalar adı altında, telkinler adı altında, işte EFT adı altında bana göre çok yetersiz ve gereksiz şeylere muhatap kalıyorsunuz. Bunlar yetersiz ve etkisiz çünkü bilinçaltındaki hatalı programları değiştirmiyor bunlar. Sadece hatalı programların yanına doğru programları sokuşturmaya çalışıyor. Siz bu hatalı programların kaynaklarını bulmadan, bu kaynakların sebebi olan kişiler, olaylar ve duyguları çözümlenmeden bilinçaltına dışarıdan ve belki de bilinçaltına çok ters gelecek şekilde, bilinçaltının kabul etmeyeceği şekilde telkinler, olumlamalar yoluyla giderseniz sorunu çözdüğünüzü zannedersiniz ve sorunlarınız başka bir yerden birkaç sene sonra belki tekrar ortaya çıkacaktır. Bugünkü canlı yayınımda sizlere YouTube aramalarında ilk sıralarda olan bilinçaltı programlama konusunu anlattım. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa Yanıtlamaya hazırım. Sayfamdaki YouTube linkinden YouTube'daki videolarımı bilinçaltı hipnoz terapisi ile ilgili yayınları izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın.